Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün günlerden Perşembe. Hava mükemmel bir güneşli, bir tık sıcak, tam bir ilkbahar havası ama tabii ki de dışarı çıkmıyoruz. Çünkü ben zaten bir haftadır dışarıdayım. O yüzden bugün dışarı çıkmıyoruz. Masamızda oturuyoruz, ders çalışıyoruz. Şimdi size hemen planlarımdan bahsedeyim. Bu arada öncelikle söylemek istediğim şeyler var. İlk olarak geçen videomda Türkçe sorusu sormuştum. Ona cevap veren herkese çok teşekkür ederim. Soruyu yanlış okumuşum. Bir de yanlış okuyup isyan etmişim. Yani bir tık Türkçe dil bilgisi unutulmuş gibi. Ama o uyarıları dikkate aldım ve gerçekten de hepinize çok teşekkür ederim cevap verdiğiniz için. İkinci olarak da arkadaşlar geçen gün şurada bir Instagram adresim var. Biliyorsunuz zaten genelde paylaşıyorum. O Instagram adresimden bir tane Reels paylaştım ve o Reels'ın bayağı tuttu, izlendi. Ama şöyle bir şey oldu. Videoyu izleyenlerin çoğu meslektaşım oldu. Ya da başka mühendislik dallarında olan kişiler değil. Ve bir sürü beni meslektaşım takip etti. Ve hepsinin sorduğu aklına tek bir soru, işte KPSS'ye mühendis olarak hazırlanmak nasıl? İşte sence yapalım mı? Ya da işte nasıl bir yol izlemeliyiz falan gibi sorulardı. Ve ben de kendime istemeyerek demeyeyim, tabii ki herkesin bu yola girmesini isterim ama kendime bir sürü rakip oluşturdum gibi hissediyorum. Bu birazcık beni korkutuyor. Çünkü insanlar hani böyle KPSS düşünmeyen insanlar bile şey yazmış işte, hani böyle bir şey yapalım, işte ben de mi hazırlansam falan. Yani insanların fikir olmuş. Bu çok güzel bir şey bu arada ama bir yandan benim için bir tık üzücü gibi. Çünkü biliyorsunuz çok az alım oluyor. Yani alım olsa gerçekten hiç üzülmem ama çok az alım oluyor ve o benim yani bölümümdeki herkes sayısalcı. Yani benim bölümüm çıkışında herkes sayısalcı ve herkes matematiği zaten yapabilen insanlar ve hani diğer konulara da çalışıp çok güzel puanlar alabilecek olan, yani kapasitede olan insanlar. O yüzden böyle bir şey yaşandı. Yani <laughs> bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ama memnunum tabii ki. Bir sürü insan benimle aynı fikirdeymiş. İşte istemediği bölümü okumuş, iş bulamayan bir sürü insan var vesaire vesaire. Onlarla konuşmak iyi geliyor açıkçası. Böyle bunu da söyleyeyim. Yani Instagram'da bayağı aktiftim. Buradan ziyade. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi ne yapacağımı hemen size söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün ayın 25'i. Ayın 25'i ve ayın 3'ünde bizim tarihten Ahmet Hoca'nın deneme kampı başlıyor. Onu da Damga Uzem'den bakabilirsiniz. Ben oradan bir deneme kampı aldım. Ona katılacağız. Her gün Bir deneme çözdürecek hoca bize. Yarım saat bir süre verecek. Onun arkasından biz beraber hocayla işte o denemenin çözümünü yapacağız. Onun için de ben normalde hedefim benim Mayıs'a kadar konularımı bitirmekti. Ama tabii ki yetişmedi. Yetişmediği için de şu anda yapabileceğim tek şey 3 Mayıs'a kadar konuları tekrar etmek. Yani bunu yapmak istiyorum. O yüzden de tekrara başladım. Şu an ilk konunun tekrarını yapacağım bugün. Ondan sonra da ıslahatları artık bugün bitireceğim. Yani Osmanlı'yı da bugün bitirmiş olacağım. Sonra da Osmanlı tekrarına geçeceğim. Aslında ilk 3, yani 3 kısmı da baştan tekrar etmek istiyorum. Bir işte Osmanlı öncesi ilk Türk kısmı, bir Osmanlı kısmı, bir de Atatürk dönemi. Yani üçünü de her gün bakmak istiyorum. Çok zor olabilir ama şu 5-6 günümü sırf tarihe vermek istiyorum yani. Çünkü o denemeye güzel bir giriş yapmak istiyorum. Hedefim hep buydu. Bir de sürekli tarih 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 kafamı karıştırıyor. En azından ayın 3'üne kadar yapsam kafam rahatlar bence. Biraz tarih ağırlıklı çalışacağız kısacası. Öyle. Onun öncesinde de paragraf çözeceğim. Paragraf kitabım. Şu kitap hala bitmedi. Hala bitmedi. Ama çok az bir kısım kaldı. Bundan soru çözeceğim. 2 test. Deneme çözmeyeceğim bugün. İşte paragraf hemen çözelim. Sonra da tarihe başlayacağız. Ondan sonra biraz matematik bakmak istiyorum. Ama emin değilim. Full tarihte ilerleyebilirim. Onun devamı da görürüz. O zaman arkadaşlar çok çabuk ben bir paragraf çözeyim. Saatlerimiz 12 bu arada. 12'de başladık. Çok çabuk bir paragraf çözelim. Ondan sonra tekrardan burada görüşürüz. Evet arkadaşlar, paragraf sorularını çözdüm geldim. Toplam 16 soruda 3 tane yanlışım falan çıktı. Eskiden daha iyi yapardım. Ama paragraf işte pratiği bırakınca maalesef ki bu duruma geliyorsunuz. Her neyse, şimdilik canım Ahmet hocamın kitabını aldım. Ona geçiyorum. Daha öncesinde bu konuları hep yani 1500 kere falan tekrar ettiğim için çok zorlanmayacağımı düşünüyorum. Sadece ezber ve soru çözünce bence aklıma hepsi gelecek. Önemli olan soru çözmek. Bayağı bir soru çözmeyi düşünüyorum bugün. Onu da Tarihin Pusulası kitabından çözeceğim. Ama önce 6 tane falan bir şey var, soru var, video var. Onları izleyeceğim.
Şu anda hatta önceden sabah uyandığımda onu ben izledim. Bir kısmını, onun bir kısmı yani ilk kısmı izledim. Şimdi devam edeceğim. Onun sonrasında Türk kültür ve medeniyet kısmı var. Orayı da yapacağım. Sonrasında böyle tekrardan kendim bir tekrar ederim. Kağıda falan yazarım. Öyle daha çok aklımda kalıyor çünkü. Sonrasında da soru çözmeye başlarız. Şöyle bir problem var. Yazarak çalıştığımda daha çok aklıma kalıyor. Yani yazarak çalışmak gerçekten çok iyi bir yöntem ama yazmaktan nefret ediyorum. Çünkü aşırı bir zaman kaybı. Ama yapacak bir şey yok. Aklımıza böyle kalıyorsa böyle çalışacağız. Kısa bir bilgilendirme yapayım dedim size. Neden video izliyorsunuz hala diye soracak olacak, yani soracaksınız büyük ihtimalle tekrarda bile videomu izliyorsun diye. Evet arkadaşlar, ben tekrarda da video izlemeyi seviyorum. 2 çarpıya alıyorum zaten. Herhangi bir zaman kaybı yarattığında düşünmüyorum. Her zaman hocadan dinlemek benim için daha iyi. Kendi çalışmama göre. Çünkü olay bağlantılarını sağlayamıyorum. Zaten tarihim kötü. O yüzden hocadan dinliyorum yani. Tarihin pusulası videosu da var. Soru çözüm videosu. Büyük ihtimalle onu da izlerim. Ondan sonra kendim test çözmeye geçerim. Şimdi hıp hızlı videolarımızı izlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Çok heyecanlı bir şey oldu. Şimdi biliyorsunuz bu kavanozu aldığım zaman bana işte bunu ıslahatları yaz falan diye söylemiştiniz. Ama ben ona sadece ıslahatları yazmayacağım. Hatta ilk başta ıslahatları da yazmak zaman kaybettirir falan gibisinden düşünmüştüm. Ama öyle yapmayacağım. Aklımda kalır diye yazarak çalışıyorum ya bu ara. O yüzden şöyle renkli kağıtlarım var. Bu renkli kağıtlara yazıp ıslahatları hem oraya atacağım hem de şu anki çalıştığım o işte ilk Türk kültür medeniyet kısmı var ya, oradaki böyle şey var, kavramlar var, biliyorsunuzdur bu kavramları işte Kurultay, Şah, Toygun, Tudun, Aygıcı falan. Onların aklımda kalması için de şimdi bu kavanoza dolduracağım. Normalde böyle bir şey aklımda yoktu ama yazarak çalışmışken dedim ki onu da doldurayım. Hem de eğlenceli olur. Yani sürekli olarak elime alıp yaparım. Çok önemli bilgileri de oraya yazacağım. Bu arada hani yani herhangi bir kısıtlama yapmadım. Unutmamam gereken önemli bilgileri de böyle kısa kısa not şeklinde oralara yazarım. Bence daha güzel olur öyle diye düşünüyorum. Şimdi Osmanlı kültür medeniyetinden Osmanlı değil. Niye ben sürekli Osmanlı diyorum yani? Taktım Osmanlı'ya. İlk Türklerde kültür medeniyet kısmından 3 tane video var. Şu an ben bir tanesini izledim. İki tane kaldı. Büyük ihtimalle onların ikisini de izleyip ondan sonra bu şeye başlarım. Onu zaten videoyu çekeceğim, görürsünüz. Böyle de arkadaşlar. Şimdi tekrardan bilgilendirme yaptım. Gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar böyle dolduruyorum. Biraz büyük oldu ama hallederiz. Çok güzel görünüyor bakın. Böyle önemli bilgileri buraya atacağım işte. Ben çok beğendim. Arkadaşlar kavanozumu yaptım. Bakın. Şöyle oldu. Renkli kağıtlarla aşırı tatlı görünüyor bu arada. Bunu yaptım. Şu anda sadece tabii ki ilk Türk İslam Devleti İlk Türk devletlerinin kültür ve medeniyet kısmını yapmış bulunduk burada. Bundan böyle birazcık vakit kaybı oldu gibi. Ama aslında olmadı da gibi. Yani güzel oldu. Ben buna eğlenirim yani. Bunu sürekli yaparım büyük ihtimalle. Mesela arkadaşlar otacı. Otacı demek eczacı demek ilk Türk devletlerinde. Bakalım doğru mu bu arada? Evet, eczacı tabip demek doğru. Bakıyoruz. Şu çıktı. Agucı imga. Bu da vergi memuru demek. Bakın aklımda kalmış. Bakıyorum doğru mu? Agucı imga. Evet. Evet, vergi memuru. Bakın aklımda kaldı gerçekten. Çok mutlu oldum şu an. Demek ki boşuna değil. Bir an vakit kaybı mı bununla uğraşmak falan diye düşündüm ama değilmiş. Çok sevindim o yüzden. Bakıyorum. Kank ög. Kank baba demek. Ög de anne demek. Parlıyor, görünmüyor. Böyle. Neyse, üçünü bildim. Bir tane, son bir tane daha yapayım. Tilmaç. Bu da tercüman demek diye hatırlıyorum. Bakalım. Evet. Evet. Arkadaşlar istemeden aklımda kalmış. Bu yöntemi kesinlikle deneyin bu arada. Ben bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Şimdi bunu bırakıyorum. İlk Türk devletlerini bitirdik. Şimdi ben bir anayasa kısmından bir tane video izleyeceğim, vatandaşlık kısmından. Onu izledikten sonra da zaten sadece video izleyeceğim. Herhangi bir şey yapmayacağım çok vakit kaybolmasın diye. Onu izledikten sonra da arkadaşlar Osmanlı'nın dağılma ıslahatları kısmına geçeceğiz. Onda çok az bir bölüm kalmıştı zaten. Onları da izleyeceğim. Yine böyle kağıtlara yazacağım. Kesinlikle aklımda kalacak galiba. Sonrasında da zaten zamanımız kalırsa bakarız artık. Teşekkür ederim. Aa, bu fikri bana veren herkese teşekkür ederim bu arada. Çok sevindim şu anda. Neyse arkadaşlar, derse geçiyorum. Görüşürüz. Bye.
Hello arkadaşlar, dağılmış halimle tekrardan geldim. Bayağı bir zaman geçti videonun üzeri. Çektiğim biraz öncenin üzerinde. En son size anayasayı çalışacağım demiştim ama onu çalışmadım. Onun yerine ben soru çözdüm. Tarihin Pusulası kitabından. Sonrasında arkadaşlar işte kuzenim buradaydı. Kuzenimle beraber ve kardeşimle beraber şunu birbirimize sorduk falan. Sonra Hoca Web'de kitabı var ya şu. İşte bu kitaptan bana soru sordular. Mesela ben onları cevapladım falan. Böyle bir soru cevap yaptık. Bunları çözmüştüm çünkü daha önce bu kitabın yani ilk Türk kısmını. Sonra tarihin pusulasını da kendim çözdüm. Şimdi 7 ikliminden de çözeceğim. Ondan sonra da artık Osmanlı'ya geçeceğim. Henüz daha Osmanlı'ya geçmedim. Hala tarihle boğuşuyorum. Çünkü ilk kısımda biliyorsunuz çok ezber var. Bir de soruları bir iki tane test kitabından çözmemişim. Onları da böyle çözüp halledeyim diyorum. Zaten tripodum da kırık. Bir tane tripodum kalmıştı. Onu da kırmış kardeşim. Teşekkürler. O yüzden arkadaşlar bu çekim yapmak bana çok zor geliyor yani. Bayağı bir kısımda çekemedim. Öyle. Bugün böyle kısa bir video oldu ve tarih gösterdiğim bir video oldu. O yüzden kusura bakmayın. Ama bir sonraki videoda tripod alırsam daha ayrıntılı çekeceğim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.